And, and you're dreaming endlessly, a magic reverie of all that life can be. Though you have suffered pain, your spirit soars and sings. Though sorrow clouds your day, its sunny skies tomorrow brings. And oh, take my hand, let's be friends forever. And oh, take my hand, alone no more, not ever. Imagine dreams are real, and soon you'll start to feel there's magic all around. And oh, take my hand, love is all around.
Anne okula gitmeye başladığından beri Marilla onun yeni sorunlar çıkaracağından endişe ediyordu. Anne'in biriyle kavga edeceğinden emindi ya da Bay Phillips'le tartışabilirdi. Çünkü ona yardım etmediğini düşünüyordu. Kasım ayı bitti. Aralık ayı geldi. Kimse Marilla'nın korkularını anlamıyordu. Anne okulda çok çalışıyordu. Öğretmeni Andrew'un yanına oturmasına izin vermişti. Henüz Diane'ı görmeye izin vermiyorlardı. O yüzden okul dışında yapabileceği bir şey yoktu. Aralık ayı ortasında her zaman rakibi olan Gilbert Blythe'la beşinci sınıfa geçmişti. Aralık bu tür olaylarla doluydu. Ocak ayında Kanada'nın Başbakanı Prens, Edward Adası'nı ziyaret etmeye karar verdi. İnsanlar bu olaydan çok heyecanlanmıştı. Prens'in gelmesinin nedeni adanın politik açıdan önemli olmasıydı. Bu olayın Marilla'nın şansını değiştireceğini hiç kimse tahmin etmiyordu.
Rachel'ın kocası arabasıyla bizi Charlotte kasabasına kadar götürecek. Sanırım böyle bir temsil görme şansını hayatımda bir daha asla yakalayamam. Hava oldukça soğuk ama Rachel'la ben böyle bir toplantı karşısında soğuğa hiç aldırmıyoruz.
İyi eğlenceler, bunu hak ediyorsun.
Tamam, yarın öğleden sonra burada olurum. Evin idaresini sana bırakıyorum.
Bana güvenebilirsin.
Marilla Charlotte kasabasını yıllardır ziyaret etmemişti. Bu duygular içinde ateşli bir politikacı olan komşusu Bayan Rachel Lynde ile otuz mil uzaklıktaki Charlotte kasabasına doğru yola çıktı.
O gece Marilla ve Rachel büyük toplantıda harika vakit geçirirken Anne ve Matthew de özgürlüklerinin tadını çıkarıyordu. Anne tüm vaktini ertesi günü yapılacak ama kendisinin zayıf olduğu geometri sınavına çalışmak için kullanıyordu. Matthew da çok istemesine rağmen ona yardım edemiyordu.
Matthew, okula giderken hiç geometri dersine girdin mi?
Ben aslında hayır girmedim yavrum.
Aa, keşke girseydin. Çünkü o zaman bana yardım edebilirdin. Hmm, geometri tüm hayatımda kara bir bulut gibi peşimden geliyor. Bu dersten gerçekten çok başarısızım.
Üzgünüm ama ben de bilmiyorum. Senin bu işi halledeceğinden eminim ama. Geçen cumartesi Carmody'de Blair'ın dükkanında Bay Phillips'le karşılaştım. Bana senin okuldaki en akıllı öğrenci olduğunu ve programın önünde olduğunu söyledi. Programın önünde onun favori kelimeleridir.
Hmm.
Ve galiba birileri Teddy Phillips'e onun iyi öğretmen olmadığını söylemiş ama bence bu konudaki düşünceleri tamamen doğru. Ben de onunla aynı fikirdeyim.
Hmm. Ama Bay Phillips hemen her gece Prissy Andrews'u görmeye gidiyor. Ona derslerinde yardım etmek için gittiğini söylüyor. Ama Miranda Sloan da Queens'e hazırlanıyor. Bence Bay Phillips'in Miranda'ya yardım etmesi gerekiyor. Çünkü Prissy gerçekten o kadar aptal ki hiçbir işe yaramaz.
Evet ama...
Acaba şimdi Marilla ne yapıyordur? Bayan Lindley kadınlara da oy kullanma hakkı verildiğinde çok büyük değişiklikler olacağına inanıyor. Peki sen kime oy verirdin Matthew? Söylesene, sen oyunu kime verirdin?
Muhafazakarlara tabii ki.
O zaman ben de muhafazakarım. Buna sevindim. Çünkü okuldaki bazı çocuklar yenilikçileri savunuyor. Bence Bay Phillips de yenilikçi. Çünkü Prissy'nin babası öyle. Ruby Gillis bir kızdan hoşlanıyorsa onun annesinin dini ve babasının da politik düşüncelerini kabul etmelidir diyor. Öyle değil mi? Peki sen ne düşünüyorsun Matthew? Sence bu doğru mu?
Doğrusu ben bunu bilemiyorum kızım.
Peki söyle, sen hiç mahkemeye gittin mi Matthew?
<clears throat> Ben mi e, gidip gitmediğimi hatırlayamıyorum.
Eminim çok ilginç şeyler oluyordur. Ruby Gillis büyüdüğü zaman çevresinde birçok erkek olacağını ve hepsini de deliye çevireceğini söylüyor. Ama ben akıllı olması şartıyla sadece bir tane olmasını tercih ederim. Evet neyse, artık derslerimi bitireyim.
<laughs> Evet.
Aa, derslerimi bitirene kadar Jane'in bana gönderdiği kitabı açmamaya karar verdim ama bunu yapmak çok zor Matthew. Sadece arkamı dönüp kitaba baktığımda bile onun ne kadar güzel olduğunu görebiliyorum. Jane o kitabı ağlamadan asla okuyamayacağımızı söyledi. Onu kavanozların dolabına kilitleyip anahtarı da sana vereceğim Matthew. Derslerimi bitirene kadar sakın verme. Dizlerimin üstünde sana yalvarsam bile bana o kitabı asla verme Matthew. Eğer anahtar bende olmazsa sanırım buna daha kolay katlanırım. Bu yüzden anahtarı sana teslim edeceğim. Böylece kitabı okumayıp...
Anne!
Diana.
Oh.
Sana ne oldu böyle? Anne sonunda acıyıp seni bıraktı mı yoksa Diana?
En, hemen gelmelisin. Minnie May çok hasta.
Ha?
Mary Jo onun çok hasta olduğunu söyledi. Çok korkuyorum.
Hasta mı?
Babası ve annesi kasabaya gitmişler. O yüzden de onu doktora götürecek kimsesi yok. Minnie May çok hasta ve Mary Jo ne yapacağını bilemiyor. Çok korkuyorum. Bana yardım etmelisin. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Minnie May nasıl belirtiler gösteriyor? Gerçekten çok mu hasta?
Bilmiyorum ama boğulur gibi öksürüyor.
Matthew Carmody'ye gidip doktoru getirmek için arabayı hazırlıyor, tamam mı? Merak etme.
Onun doktoru Carmody'de bulacağını hiç sanmıyorum. Çünkü Doktor Blair'in bugün kasabaya gittiğini duydum. Ama belki e, Doktor Spencer gelebilir. En azından Bayan Linda evde olsaydı.
Ağlama Diane. Eminim Matthew bir şekilde doktoru bulacaktır. Benim de hastalıklar konusunda biraz bilgim var. Bunu biliyorsun, sana söylemiştim.
Sahi mi?
Bayan Edmonds'ın üç kere ikizleri olmuştu. Arda arda üç çift ikize bakınca birçok şey öğreniyorsun canım. Bak, bu elimdeki şişe çok önemli. Hadi şimdi gidelim.
Kestirme yolu kullanamayız. Çünkü karın derinliği çok fazla. Oraya gidebilmek için Levers Lane'i dolaşmamız gerekecek. Doktoru bulabilecek mi çok merak ediyorum. Umarım Matthew bir an önce doktora ulaşır.
Endişelenme Diana, her şey yoluna girecek.
Minnie May ile ilgili endişelerine rağmen Anne çevrenin güzelliğinden çok etkilenmişti. Ama en güzeli de bunu uzun zamandır görmediği ve gerçekte en yakın arkadaşı olan Diane'le paylaşabilmesiydi.
Minnie May'in durumu nasıl?
Sen gittiğinden beri durumu daha da kötüleşti.
Minnie May. Minnie May canın yanıyor mu? Cevap ver Minnie May. Zor nefes alıyor. Bir şeyler yap Ann, lütfen.
Hayır Diana, onu konuşması için zorlama. Minnie May'in çok ateşi var. Durumu hiç iyi değil ama bundan kötülerini de gördüm.
Minnie May.
Önce bol miktarda sıcak su gerekiyor. Eminim çaydanlıkta bir fincandan fazlası yoktur.
Mary Jo, sen de lütfen sobaya biraz odun at. Biliyorsun kuru hava boğazı için hiç iyi değil. Çaydanlığı suyla doldur ve sonra onu ateşin üzerine koy.
Tamam, getiriyorum.
Evet, bunların hepsini yaptıktan sonra da Mini May'in üzerindekileri çıkarıp hmm, daha rahat nefes almasını sağlamamız gerekiyor. Diana, bana hemen Fanny gibi giysiler bulur musun lütfen? Biraz çabuk ol.
Hı hı, tamam.
Ah, zavallı Minnie May. Umarım iyileşir. Ah canım.
Evet Mini May, sen iyi bir çocuksun. Hadi ağzını kocaman aç. Hadi bak, çok tatlı.
Minnie May hadi iç onu lütfen.
Onu zorlama, hadi.
Lütfen Minnie May. O Minnie May.
Aa. Ah. Hadi canım, onu ver bana.
Doktor lütfen gel. Doktoru Carmody'de bulamamış olmalı.
Lütfen Diana, sakin olmalısın. Mary Jo, lütfen o pencereyi biraz açar mısın? Burası çok sıcak oldu.
Hı hı.
Üzgünüm Diana. Sana bağırdığım için çok üzgünüm. Minnie May için endişelendiğini biliyorum.
O gece Diane'in korktuğu şey olmuş ve Carmody'deki tüm doktorlar Charlotte kasabasına gitmişlerdi. Matthew bu sefer de Spencer'ları bulmak için yola koyulmuştu.
En, Mini May'in durumunda bir değişiklik olmuyor.
<clears throat>
Durumu iyi mi? İyi olacak mı?
Evet, sanırım atlattık.
Matthew, Doktor Spencer'ı bulup getirdiğinde saat sabahın üçü olmuştu. Sonunda eve dönebilmişlerdi.
Doktor.
Hmm. Artık dinlenebilirsiniz. Yapabileceğimiz her şeyi yaptınız. Tehlikeyi atlatmış.
Mini May, tebrik ederim Mini Bey. Buna çok sevindim.
Evet, ona gereken tedaviyi tam olarak yapmışsın.
Ama sonlarına doğru umutsuzluğa düşmek üzereydim. Şişedeki her damlayı ona içirdim ve son damlalara geldiğimde kendime şöyle dedim. Bu içebileceği son damla ve korkarım işe yaramayacak. Ama üç dakikadan az bir zamanda balgamı attı ve o andan itibaren iyileşmeye başladı. Nasıl rahatladığımı hayal edin doktor, çünkü bunu asla açıklayamam. Öyle rahatladım ki iyileştiğine çok seviniyorum. Elimden gelen her şeyi yaptım. Çok mutluyum doktor. Gerçekten.
Hmm, evet biliyorum. Elinden geleni yaptığını biliyorum. Şimdi biraz dinlen. Gerisini ben halledebilirim.
Çok teşekkür ederim doktor.
En, en çok teşekkür ederim.
Ha.
Matthew, ne güzel bir sabah değil mi? Dünya Tanrı'nın kendi zevki için yarattığı bir tabloya benziyor. Bayan Edmund'un ikizleri için söylediklerimi düşündükçe çok utanıyorum. Eğer üç çift ikizi olmasaydı Minnie May için yapılması gerekenleri asla bilemeyecektim. Ha, ama bütün bunlardan sonra çok yorgunum Matthew. Bu halde okula gidemem. Ha, okula gitsem bile eminim bütün gün gözlerimi açık tutamam. Ama evde oturmaktan da nefret ediyorum. Çünkü... Çünkü sınıftaki diğer çocuklar beni geçebilir. Evde oturursam onlara bir türlü yetişemem. Yeni şeyler öğrenemem.
Galiba bunun da üstesinden geleceksin. Bugün okulla ilgili endişelenmene hiç gerek yok. Hemen yatağına git ve güzel bir uyku çek.
Biliyor musun Bayan Berry, kızıl saçlı bir kız vardı. Adı Andy sanırım. Gerçekten çok akıllı bir kız.
Ne?
Bebeğinizin hayatını onun kurtardığını söylüyorum. O olmasaydı ben oraya gittiğim zaman çok geç olabilirdi. Böyle konularda çok ilginç bir yeteneği ve alışkanlığı var. Hem de o yaşta. Olayı bana açıklarken gözlerinde öyle bir ifade vardı ki böyle bir şey daha önce hiç görmemiştim. Neyse, iyi günler Bayan Berry.
Aa, çok teşekkür ederim doktor. İyi günler.
Bence teşekkürlerinizi ona saklamanız daha doğru olur. Hadi gidelim.
Merhaba Marilla. Toplantıya katıldın mı? Başkanı gördün mü? Nasıl biriydi?
Toplantıya nasıl göründüğünü öğrenmek için gitmedim ben. Şimdi önce yemeğini ye, konuşmaları daha sonra yaparız. Sanırım acıkmışsındır.
Evet, çok acıktım. Gerçekten çok açım Marilla.
Matthew bana dün gece olanları anlatıyordu. Ne yapmam gerektiğini bilmem gerçekten çok iyi olmuş. Ben olsam öyle bir durumda ne yapacağımı bilemezdim. Çünkü daha önce hiç ateşli bir hasta görmedim, biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Bayan bir öğleden sonra buradaydı. Seni görmek istiyordu. Ama seni uyandırmaya kıyamadım. Senin Minnie May'in hayatını kurtardığını ve sana o son olayda öyle kötü davrandığı için çok üzgün olduğunu söyledi. Ayrıca senin o gün Diana'nın içmesine sebep olmadığını da anladığını belirtti. Ve senin onu affedeceğini umduğunu söyledi, biliyor musun? Ve Diana'yla tekrar iyi arkadaş olmanızı istiyor. Eğer istersen bu gece onlara gidebilirsin.
Um, ha.
Evet, bulaşıkları yıkamak zorunda değilsin.
Aa, Marilla, şimdi gidebilir miyim lütfen? Bulaşıkları yıkamadan. Geri döndüğümde hepsini yıkarım, söz veriyorum. Ama bu kadar güzel bir anda bulaşık yıkamak hiç de romantik olmayan bir iş. Bunu yapmak istemiyorum Marilla. Lütfen bana izin ver, hemen gideyim.
Peki, senin bir iş yapmanı istemiyorum. Ama önce yemeğini bitirmeni istiyorum. Bekle En! En! <laughs> Sanki rüzgarla konuşuyorum. Üzerine hiçbir şey almadan çıktı. Umarım bu yüzden hastalanmaz. Bu çocuğu anlamak ne kadar zor.
Diana!
Life's great treasures are simple pleasures shared with friends. My heart is filled with joy that laughter brings. Our souls do sing of things simple and sublime. How bright the day now you are here, and sorrow's clouds are swept away. Two hearts are one now. Loneliness is gone now. On this ecstatic day.
Eğer benim seni sevdiğim gibi beni seversen sadece ölüm bizi ayırabilir.
Benim sevdiğim gibi beni seversen, sadece ölüm bizi ayırabilir.
Sonsuza dek arkadaş olacağız.
Sonsuza dek arkadaş olacağız. Sonsuza dek.
Sonsuza dek. <laughs> Dinle Diana.
Ne oldu?
Yarın okula gittiğimizde Bay Phillips'e seninle eskiden olduğu gibi aynı sırada oturmak istediğimi söyleyeceğim. Tamam mı? Çok güzel olacak.
Aa, bu çok iyi bir fikir. Ben de aynı şeyleri söylemeyi düşünüyordum.
Daha önce bunu hiç yapmamıştım. Başarabilecek miyim merak ediyorum.
Merak etme, tek yapmamız gereken şey bunu çekmek. Hadi çekelim.
<laughs> Aa, bu çok ilginç.
Evet öyle. Çek bakalım.
İyi gidiyor mu? Oo, bu kedi.
Aa.
Aa.
Aa! Aa! Ay.
Oh tanrım.
<laughs> Hmm.
Hmm.
Teşekkür ederim Bayan Berry.
İyi geceler Ann.
Yarın görüşürüz Diana, görüşürüz.
Güle güle, hoşça kal. Yarın görüşürüz.
İyi geceler. Rüyanda beni gör Diana.
Tamam.
Ahmet Yu gerçekten çok harika bir çaydı. Bayan Mary en iyi için porselenlerini çıkardı. Sanki çok önemli bir misafirmişim gibi. Hissettiklerimi sana anlatamam. Sanki birden büyüdüğümü hissettim. O kadar mutluyum ki. Evet, kırmızı saçlarıma rağmen kırmızı saçlarımın üstünde bir ruhum var benim. Saçlarımdan önce mutlu bir insan vardı burada Marilla. Gerçekten çok mutlu oldum. Harika bir geceydi.
Çok olaylı bir gün geçirdim. Bu yüzden de yorgun olmalısın. Yarın da okulum var. Şimdi doğru yatağa in.
Tamam, yarın okula gitmeliyim. İyi geceler.
İyi geceler kızım.
Hmm. İyi geceler Marilla. Yarın Bay Phillips'e sorarım. Eminim evet diyecektir.
Kış bütün güzelliğiyle gelmişti ve güneş de her gün ısıtmaya devam ediyordu. Ann ve Diane tüm vakitlerini birlikte geçiriyordu. Ann, Diane'in doğum gününe davet edilmişti ve çok ilginç olaylar gelişti.
Ah, ah, soft whispers on the breeze, the wood nymphs in the trees are calling out your name. They offer you their gift, sweet fragrance fills the air, the magic of a moonlit night and nightingale's song to share. And, and stay, yes you can, where happy hearts can roam. And, and stay, yes you can, you have found a home.